Rena, we're here. Welcome to Sage Academy. Sage has five distinct schools: Fuzzies, Flickers, Flyers, Fluxers, and Flares.
Bazı filmler vardır ki başlarken basit görünür ama bittiğinde aklınızdan uzun süre silinmez. Bu filmde tam olarak öyle. Bir sabah uyandığınızda yüzünüzde bıyıklar çıktığını fark etseydiniz, işte bu film tam da öyle başlıyor. Lily karşısındaki sevimli kediye dikkatle bakıyordu. Kedi pencerenin kenarında oturuyor, kuyruk sallayarak etrafı izliyordu. Ama bir anda garip bir şey oldu. Lily'nin yüzünde bir karıncalanma hissetmesiyle birlikte yanaklarında ince tüyler belirmeye başladı. İlk başta fark etmedi ama kedi gözlerini büyüterek ona baktığında Lily de elleriyle yüzüne dokundu. Parmak uçlarında hissettiği o tüyler bıyıktı. Gerçekten bıyıkları çıkmıştı. Bunu gören kedi bir anda panikle çığlık attı ve geriye sıçradı. Lily de korkuyla bir ses çıkardı. Aynı anda bıyıkları daha da uzamaya başladı. Tam o anda odanın kapısı açıldı ve babası içeri girdi. Gördüğü manzara karşısında dona kaldı. Kızının yüzü tamamen değişmişti ve sırtından bembeyaz, devasa kanatlar çıkıyordu. Lily bir anda kanatlı bir kediye dönüşmüştü. Babasının yaşadığı şaşkınlık sadece birkaç saniye sürdü. Ne olduğunu anlayamasa da daha önce duyduğu söylentiler aklına geldi. Hemen özel bir telefon numarasını çevirdi. Bu numara sıra dışı olaylar için var olan gizli bir kuruma aitti. Telefonun ucundaki kişi sakin bir ses tonuyla konuştu. Endişelenmeyin dedi. Bu büyüsel bir uyanış. Derhal müdahale ediyoruz. Birkaç saniye içinde Lily'nin tam önünde ışıkla parlayan bir halka belirdi. Bu dönen ve titreşen bir portaldı. Lily gözleri kocaman açılmış şekilde ışığın içine adım attı. İçeri girerken hafif bir rüzgar hissetti ama acı yoktu. Gözlerini yeniden açtığında bambaşka bir yerdeydi. Tavanı gökyüzüne kadar uzanan dev bir salonda duruyordu. Etrafında uçan kitaplar havada süzülüyor. Bazı hayvanlarsa tıpkı insanlar gibi konuşuyordu. Lily artık sihir okulundaydı. Lily gözlerini kocaman açmış halde etrafına bakıyordu. Daha önce gördüğü hiçbir şeye benzemeyen bu yer hem büyüleyici hem de biraz korkutucuydu. Tavanda dönen ışıklar, havada kendi kendine dolaşan kitaplar ve duvarların arkasından geçip giden parlak semboller vardı. Ayak sesleri bile yankılanmadan ilerliyordu. O anda Lily buradaki hiçbir şeyin sıradan olmadığını anladı. Okulundaki ilk ders başladığında Lily kendini tamamen başka bir dünyada buldu. Sınıf dedikleri şey aslında devasa, kubbeli bir salondu ve öğrenciler masalarda oturmak yerine uçan halıların üzerinde grup halinde dönerek eğitim alıyordu. Bazıları havada dans eden sembollerle çalışıyor, bazıları ise sadece kendi gölgeleriyle konuşarak büyü yapmayı öğreniyordu. Öğretmenler geleneksel hocalar gibi değildi. Bazıları insandı ama bazılarının yüzü yarı şeffaftı ya da saçları alevden oluşuyordu.
Lily başlarda büyülenmişti ama zamanla fark etti ki buradaki her öğrenci doğuştan gelen bir yeteneğe sahipti. O ise kendisini dışarıdan biri gibi hissediyordu. Ne denediyse bir türlü başaramıyordu. Uçan kalemi yere düşüyor, çağırdığı nesneler ters yönde gidiyor, büyüleri çoğu zaman beklenmedik şekilde geri tepiyordu. Bir akşam herkes yatakhanelerine çekilmişken Lily okulun kütüphanesinde tek başına dolaşıyordu. İçindeki huzursuzluk onu uyutmuyordu. Rafların arasında yürürken tozla kaplanmış, köşesi yıpranmış bir perde dikkatini çekti. Perdenin arkasına uzandığında eline eski, deri kaplı bir kitap geçti. Kitap sanki onu çağırıyordu. Cildi çatlamış, üzerindeki semboller yavaşça parlıyordu. Lily'nin parmak uçları kitaba değer değmez içinden loş, garip bir ışık süzüldü. Sayfalarını açtığı anda etrafa yayılan karanlık bir enerji titreşim halinde odayı doldurdu. Sanki kitap yaşıyordu ve sonra sessizliğin ortasında uğursuz bir fısıltı duydu. İnce ama karanlık bir ses kulağına eğilmiş gibi konuştu. İçinde büyük bir güç var Lily. Korkuyla geri çekildi. Kalbi hızla atıyordu. Kitabı hızla kapattı. Elleri titriyordu. Ama çok geçti. O an içindeki bir şey uyanmıştı. Gözle görünmese de ruhunun derinliklerinde bir kapı açılmıştı. Artık ne yaparsa yapsın o karanlık titreşim Lily'nin içine işlemişti. Ve bunun etkisi uzun süre gizli kalmayacaktı. Ertesi gün okulda olanlar sadece Lily'nin değil tüm öğrencilerin hafızasına kazınacaktı. Daha önce hiçbir büyüsü tam anlamıyla işe yaramayan Lily, o sabah sınıfa girdiğinde bambaşka biriydi. Elini zarifçe havaya kaldırdığında bir çiçek tohumu anında kocaman bir ağaca dönüştü. Diğer öğrenciler şaşkınlıkla geri çekildi. Ardından Lily'nin arkasında duran sandalyeler kendi kendine havalanıp tavanın köşelerine yapıştı. Öğretmen müdahale etmeye çalıştı ama Lily'nin dikkati bile dağılmamıştı. Sessizce fısıldadığı birkaç kelimeyle odanın içi bir anda derin bir uğultuyla sarsıldı. Gök gürültüsünü andıran bu ses sanki gökyüzünden inmişti. Herkes korkuyla ona bakıyordu. Kimse onun bu kadar güçlü olabileceğini tahmin etmemişti. Fısıltılar yayılmaya başladı. Bazı öğrenciler geri geri yürüyordu. Aynı gün içinde okulun müdüresi Lily'yi odasına çağırdı. Ona gözlerinin içine bakarak yavaşça konuştu. Sen tehlikeli bir şeye dokundun. Eğer onu kontrol edemezsen çok geçmeden o seni kontrol etmeye başlar. Lily'nin yüzünden bir damla ter süzülüyordu. Artık geri dönüş yoktu. Lily müdürenin sözlerinden sonra uzun süre konuşmadı. Sessizce odasına döndü. Aynada kendisine baktı. Gözlerinin derinliklerinde artık başka bir parıltı vardı. Korku değildi, kararlılıktı. İçindeki güç kontrolden çıkmış olabilir ama o bu savaşı kazanacaktı. O andan itibaren her şey değişti. Dersler biter bitmez kimsenin olmadığı köşelere çekilip büyü alıştırmaları yapmaya başladı. Geceleri uyumuyor, eski kitapları inceliyor, rünlerle dolu kadim parşömenleri sabaha kadar okuyor, sihrin dilini öğreniyordu. Parmakları kan içinde kalıyor, zihni yorgun düşüyordu ama asla pes etmiyordu. Günler ilerledikçe elleri daha sabit, büyüleri daha kararlı hale geldi ve bir gece karanlık nihayet yüzünü gösterdi.
Gökyüzü ansızın griye döndü. Okulun koridorlarında uğursuz bir sis dolaşmaya başladı. Ardından duvarları titreten bir çığlık duyuldu. Karanlıktan oluşmuş, şekli belirsiz bir yaratık okulun içine sızmıştı. Öğrenciler çığlık atarak kaçıyor, öğretmenler kontrolü sağlamaya çalışıyordu. Ama o anda Lily ortaya çıktı. Korkmuyordu, gözleri sabitti. Kalabalığı yararak öne yürüdü. Avuçlarını havaya kaldırdı. Bu onun anıydı. Artık kaçmak yoktu. Şimdi savaş zamanıydı. Hava bir anda yoğun bir enerjiyle doldu. Büyüler havada çarpışıyor, kıvılcımlar parlayan yıldızlar gibi sınıfın içinde savruluyordu. O yaratık saf gölgeydi. Gözleri yoktu ama hissediliyordu. Öfkeyle kükrediğinde etrafındaki kitaplar, sandalyeler, masa örtüleri havalanarak darmadağın oldu. Öğrenciler köşelere sinmiş, kimisi gözlerini kapatmıştı. Ama Lily kıpırdamadı. Derin bir nefes aldı. Parmakları titrerken içindeki tüm korkuyu bastırdı. Kalbinin atışı sanki yavaşladı. Zaman donmuş gibiydi. Tüm bedenini saran güç parmak uçlarına yoğunlaştı ve bir anda avuçlarının içinden gökyüzünü yırtan bir ışık fışkırdı. Bembeyaz, kör edici bir ışık. Gölge yaratığı sarıp sarmalayan bu güç onun çığlıklarını boğdu. Yaratık sanki içten çözülüyordu. Parça parça dağıldı. Duman gibi havaya karıştı. Ardından bir sessizlik çöktü. Nefesler tutuldu. Kimse hareket etmiyordu. Sonra bir öğrenci titrek ellerle alkışlamaya başladı. Ardından bir diğeri. Derken bütün salon Lily için ayakta alkışlarla inledi. Onlara hayatlarını geri veren, korkularını yok eden bu kız artık sıradan biri değildi. Müdire sessizce başını salladı ve ilk kez Lily'ye gülümsedi. Lily'nin gözleri doldu ama gülümsemesi kararlıydı. Çünkü artık kendisine inanıyordu. O günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Lily artık kendine güvenmeyen, arka sıralarda sessizce oturan ürkek kız değildi. Okulun her köşesinde adı fısıltıyla anılan, yeteneğiyle herkesin saygısını kazanan biri haline gelmişti. Öğretmenler artık onu sadece izlemiyor, ondan öğrenmeye çalışıyordu. Sınıf arkadaşları yanından geçerken başlarını hafifçe eğiyor. Bazı büyülü yaratıklar onun önünden geçerken yere doğru selam veriyordu. Ama tüm bu ilgiye rağmen Lily içinde bir huzursuzluk taşıyordu. Çünkü biliyordu ki bu sadece bir başlangıçtı. Bu okul ona kim olduğunu gösterdi. Gücünü nasıl kontrol edeceğini öğretti ama dışarıda, okul duvarlarının çok ötesinde daha büyük bir şey onu bekliyordu. Belki daha karanlık, belki daha karmaşık ama kesinlikle kaçınılmaz. Lily artık kaderinden kaçan biri değil, ona doğru yürüyen biriydi ve ne gelirse gelsin yalnız olmadığını biliyordu. Artık hem dostları hem de inancı vardı. Gözlerini gökyüzüne çevirdiğinde içinden geçen tek cümle şuydu: hazırım. Hikayesi burada bitmiyordu. Asıl yolculuk şimdi başlıyordu.
Ve böylece film sona erdi. Kendine bile inanamayan utangaç bir kız içindeki karanlıkla yüzleşti. Gücünü kontrol etti ve sonunda tüm akademiyi kurtaran bir efsaneye dönüştü. Sihir okulunda başlayan bu yolculuk sadece Lily'nin değil, hepimizin içinde taşıdığı potansiyele dair güçlü bir hatırlatmaydı. Her son aslında yeni bir başlangıçtır. Eğer bu etkileyici filmi beğendiyseniz videoyu beğenerek destek olmayı ve daha fazla film özeti için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sinema büyüsünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.